Denize dalışlar, fayda etmez artık o bakışlar. Hayırdır yüzümü düştü, çok mu üzüldün daha neyi gördün sana? Yarim yarim çok mu sevdin? Yarim yarim üzüldün mü? Yarim yarim.
Yarimizden üzdü.
Alo.
Alo. Şükür.
Yağmur yağıyor biz altında ısıtan.
Onur konuş.
Ol benim güneşim.
Onur intihar et ya.
Bu sefer de Onur'un mu çalışmıyor?
Çok biliyorum ben her tarafı geziyorum, don ediyorum onu mutlu ediyorum, cep telefonla istediğimi ediyorum ben elinde izliyor.
Onur. <laughs> Ya senin onunu.
Cuma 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 senin görünce benim hep güler
Onur.
Sesim gelmiyor mu?
yüzüne.
Ha şu an geliyor.
Sen takıl bana takıl.
Alo.
Alo çıkın lan anasını sikerim, neredesin?
Kanka bekle.
Ne yapıyormuşuz?
Orada.
O boşluk gibi olan yere
Hı, alo.
Alo.
kaydedecekmişiz.
Okey. İyi mi ses?
Geliyor.
Orada.
İyi.
Şimdi tuzak kaydedeceğiz.
Kim bu? Kimsin?
Varlığı kaydedeceğiz.
Benim. Dur.
Alarm sırasında kayıt.
Kim kaç numara? Berkay sen 3 numarasın.
Ceylin.
Berkay 3.
Nereden anlıyorsun numarasını?
Sırtında yazıyor. Benim kaç?
Sırtında yazıyor.
Eğlen sen misin?
Benim.
Sen çift sıfırsın kanka.
Benimki kaç?
Sen birsin kanka.
Tamam.
Benimki Berkay.
Onur 2 mi?
Uzi 2.
Hadi.
Aha kaset buldum kanka.
Kanka. 12 tane kaset.
10 kaset topla.
12, 12, 12.
12.
Tamam beyler.
Çok biliyorum ben her tarafı.
Beyler.
Sesim geliyor mu şu an?
Beyler.
Ha.
2-2 şey yapalım. Siz Atılay'la Onur siz gidin, biz Berkay'la gidiyoruz izliyoruz. <laughs> Ya ne yapıyorsun kanka?
Cuma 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 cuma.
Beko.
Efendim aga.
Yolladım aga Atılay'la Onur'u. Bunların içinde malzeme oluyor. Sağına soluna bak bunların.
Çok biliyorum ben her tarafı geziyorum. Don telefonla mutlu ediyorum. Tek telefonla istediğimi biliyorum.
<laughs> Salak ya. <laughs> Çakal söyle söyle geziyor. Bekom çizgi var aga, gel bunu takip edelim. Bandı.
Cuma ne oluyor bunu takip edince?
Bilmiyorum ki. Gel karşıya geçelim.
Telefon.
Dikkat et. Düşme, sakın düşme.
Tamam kanka. Cuma cuma cuma.
Kesin düşeceksin amına koyayım da bakalım.
Benim ona buna. Oğlum ben ezik bir oyuncu muyum sence? Ben buradan düşecek kadar ezik miyim ya? Senin o izlediğin
Onur 8 kere düştü aga ya.
Senin izlediğin sikko yayıncılar buradan düşer kanka.
Onur 8 kere düştü aga sabah.
Cuma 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 cuma. Aa dur şurada bir şey var yerde.
Oo.
Kahve.
İtem.
Soda.
Soda. Bu ne?
Bandaj.
Bandaj buldum. Nice, let's go.
Aynen. Bende soda var. Ne yapıyorsunuz lan?
Lan.
Beyler bir şey diyeceğim.
Ne oldu kanka?
Ha.
Ha.
Saldırdı da Lizzie yaşıyor mu bilmiyorum.
Kim saldırdı?
Siren
Çabuk götür. Götür götür, bandajım var.
Cuma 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 cuma. Seni görünce benim hep güler yüzüm.
Kaset var.
Lizzie nerede oğlum?
Nerede lan? Orospu'nun tohumu nerede o?
O yaşıyor bence ya.
Orospu tohumu nerede o?
Nerede saldırdı? Nerede?
Bir tane
Nerede nerede?
Ben karşıda.
Getir beni lan bana.
Koşamıyorum. Yoruldum beyler. Durun.
Ben obezim. Asıl ben.
Ah.
Son bir kaset bir de alarm sırasında kayıt
Cuma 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 cuma.
Ananı sikeyim.
Ne oluyor?
alacağız.
Ananı sikerim.
Beyler kaçacak delik bulalım.
Beyler yapmayın, bu ne?
Kaçacak delik.
Beyler dur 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 dur.
Buldum buldum, bana gel bana gel bana gel.
Ne oluyor karanlıkta, niye koşuyorsun kanka?
Canavar solda ama.
Eleman geliyor, eleman geliyor.
Nasıl anladın amına?
Bu arada
Bak bak, tuzak var, tuzak tuzak var, tuzak.
Lizzie kayıt almış bu arada.
Ananı sikim, o ne kırmızı kırmızı, o ne? O ne? Ananı sikim, ananı sikim, o ne? Kapat ışığı, kapat orospu çocuğu, kapat.
Smile mı? Smile mı?
Smiley var.
Kapat şunu amına koyayım. Sağda sağda.
Solda da mı var?
Sağda sağda.
Ha sağda ha.
Bir tane alarm çaldı.
Tuzak aga o.
Bir tane de kaset kaldı.
Ne oluyor kanka bunu yapınca?
Bir şey olmuyor da yürüyünce şey yapıyor. Adı ne? Jump scare atıyor.
Aga bir kaset ve alarm sırasında kayıt alacağız.
Evet, alarmı çalması lazım.
Aga şunu kayıt alamıyor muyum ben? Aldım işte.
Abi onu alsan da bir şey olmuyor. Bak tava içeri gir. İçeri gir. Tava bas kanka. Bak sağ altta görevleri görüyorum.
Ben bunu kayda aldım kanka. Bunun pornosunu çektim ben.
<laughs> Pornosunu çek.
Çek de gerek yok. Aga Lizya'yı kurtarmaya gidelim ben.
Aga gördüm gördüm, piç burada.
Lizya.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
<laughs> Gir şuraya. Gir şuraya, bloklama. Birini kesti. Birini kesti. Birini kesti. Sen kimsin?
Benim sus.
Ha tamam. Onur Salah öldü galiba.
Ben kaydettim galiba bunu. Sayıldı mı şimdi?
Aga bunu kaydetmemiz gerekmiyor bak. Taba bastığındaki objektifleri görüyor musun sağda?
Görüyorum amına koyayım. Bu ikisi de öldü muhtemelen. Sodayla kahve ne işe yarıyor kanka?
Ananı sikeyim kapıda. Pornosunu çekeyim dur onun. Ananı.
Cuma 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 cuma. Seni görünce benim hep güler yüzüme. Güvenme bebeğim ona ama.
<laughs>
Yağmur yağıyor, ben altındayım ıslanırken.
Koptum kanka.
<laughs> Bu kim lan? Lan ne yapıyorsun?
Beyler şeyi buldum.
Sen ölmedin mi ya?
Kaset buldum. Yok lan ne öleceğim. Kaset buldum. Sadece alarmı çal. Aa Lizya yaşıyor.
Aa atla.
Lan.
Seni arıyoruz. Sabahtan beri seni arıyoruz ama.
Atılay.
Lan sen.
<laughs>
Sen öldün diye sabahtan beri buraya gelmeye çalışıyorum. Adam kalkıyor buraya.
Biz de seni öldün zannettik.
Onur bizi buldu aga, seni arıyorduk.
Cuma cuma cuma.
Şu şeylerin üstüne gelmiyor galiba.
Ben dans ediyorum aga.
Alarm çalsın hadi ya.
Abi,
Tuzakların üstüne.
bilmiyorum da alarmın çalması lazım. Ben kaset buldum. Bir de benim üstüme
Karanlık olunca bizim saklanmamız mı gerekiyor? Bana onu söyleyin.
Oo. <laughs> Telefon çalıyor.
karanlık olunca saklan kanka. Ne olur ne olmaz.
Yani
Oo.
İyi poponu yedi ama.
Kim bu? 03 Berkay.
ne oluyor?
Berkay.
Alarm çalsın da bir kayıt alalım ya.
Alo.
Alo.
Hı.
Kaldırmanın yolu var mı?
Beko.
Ben de ışınlanıp duruyordunuz da.
Ananı s**. Al kayıt al, kayıt al.
Oha kaydet.
Tam kayıt aldık.
Tamam. Asansöre geri dön. Ama saldıracak şimdi ha. Dikkat edin ona.
Asansöre dönmek lazım.
Saklanacak yer bulun da. Var şurada sağda. Takip edin.
Ben gideceğim.
Bandajım var ya, tamam, bir kişi ölse yeter.
Tamam sıkıntı yok, hepimiz buradayız.
Bende de var, bende de var. Atılay'da da var. Berkay yok, Berkay öldü. Aa gelmiş.
Burada oğlum, burada.
Hepimiz buradayız ya.
Bahseden ibne o mu? Arkasını dönsün bence de.
<laughs> Yok <laughs> benim aga. <laughs> Kızın fotoğrafı Dubai'deyse bizden birileri götürmüş onu.
Sarsma çeken kim?
Yani kötü olmuş moruk.
Sarsma çeken? Aa Berkay.
3 benim önümdeki Berkay ya.
Okey. Hadi çık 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 asansöre.
Lan çık, bloklama çık. Cuma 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 cuma.
Kanka biz bloklayalım. Canavar gelecek ama.
Lan çık. Geç. Atılay. Onur kimseniz geçin.
Aha geldi ölecek.
Oğlum Allah kahretsin sizi.
Aha canavar geldi.
Double kill.
Aferin, bende bandaj var.
Var mı sende?
Var.
Kaldır Atılay'ı, Berkay'ı da ben kaldırıyorum.
Kanka quit attı galiba.
<laughs> Quick.
Kaldıramadım ki.
Aa burada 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 burada. Öldüm ya.
Sana ulaşamıyorum bu salak. Bak. Aa sövdürtme.
Ya ne salak adamlarsınız beyler ya. Alın şu sodayı içersiniz, genç adamsınız, lazım olur.
Az bir yer değiştirmemiz lazım oğlum. Kaldıracağım. Az daha git, az daha git.
Atılay niye quit attı ya? Atılay'ın interneti gitmiş. Var mı bir tane daha bandaj?
Hayda. Var var. Ben kaldırmadım ki. Atılay'ın interneti gitti.
Oo. Adamsın adam.
Gidelim çıkalım. Kaçalım.
Oğlum sodamı kim çaldı ya?
Babanı sikeyim, kaçmamız lazım.
Ananı sikerim, ananı sikerim, ananı sikerim, gir.
Geliyor.
Beko ölecek, Beko ölecek, Beko ölecek.
Gelir şimdi ama.
Kızın fotoğrafı Dubai'de, bizden birileri götürmüş onu.
Herif orada.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Hızlı hızlı. Berkay öldü bence.
<laughs> Çok iyi.
Kızın fotoğrafı Dubai'deyse bizden birileri götürmüş onu. Yani kötü olmuş moruk, kurabiye gibi yemişler onu. Yeni araban sanayideyse tesisat yaptır aynen moruk. Harman, harman aldım harman kardon moruk.
Korkmayacağız kanka, bence çıkalım.
Kanka bu eleman bir gitsin de. Işıklar açılsın öyle gideriz.
Yani smiley'ler çok sıkıntı. Stun yersek ölürüz. Smiley. Smiley.
Bak dibimizde hala solda.
Neden? Nereden kaçacağız? Dümdüz giderim koştu. Sen biliyor musun asansörün yerini?
Hiç bilmiyorum.
Bilmiyorum değil mi?
Bak bu lava solda, bu lava göstermeden gitmek lazım. Sağlı git sağlı.
Easy.
Beko öldü galiba amına koyayım ya.
Kesin öldü amına koyayım. Onun telefonu çaldı değil mi?
Haha. Onur, bacağım sakatlandı amına koyayım, koşamıyorum.
Ya lan al bir şey.
<laughs> Dur bakayım burada bir şey var mı? Yok. Devam. Asansör mü? Nerede? Neredesin? Bu ne oğlum? Ben görmüyorum ilerisini.
Ne görmüyorum da ışık var kırmızı asansörü.
Nerede oğlum ışığı da... Ha gördüm. Allah'ım ne olur. Koşamıyorum. Tesisat yaptır aynen moruk. Harman, harman aldım, harman kardon moruk.
Buraya dönmemiz kesin değil mi? Buraya dönmemiz gerekiyor.
Evet bura.
Ama Berkay yaşıyor. 3 diyor. Bak 3'te 2 bak ben çıkıyorum.
Yaşıyor mu lavuk?
1.
Gel bulalım.
Yaşıyor kanka, yaşamasa şey.
Berkay.
Berkay.
Ayrılalım ayrılalım burada. Berkay. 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 Beko. Döndüler mi? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Alp seni bulmaya gitmişti.
Alo.
Alp. Geldi geldi burada salak.
Solda bambu yazıyor. Onu Creative i'ye çevireceğim.
Kızın fotoğrafı Dubai'deyse bizden birileri götürmüş onu.
Aynen.
Harman, harman.
Tekrar deneyeceğim şimdi.
Beyler, kapı açılıyor arada. Asansörün kapısı açılıyor. Aşağı atlamayın sakın. Ölüyorsunuz amına koyayım. <laughs> Atlama atlama atlama. Ben yanlışlıkla atladım geçen. Geçemiyoruz bölümü. Ananı sikeyim.
Yaşayan herkesin gelmesi mi gerekiyor, geride bırakabiliyorsun.
Yaşayan herkesin ya...
Ne oluyor aga?
Mayday, mayday, mayday. Mayday. Patladık mı? Ne oldu? Dönmüyor. Mouse dönmüyor. Alo, sesim geliyor mu?
Geliyor ama bulanık.
Evet oğlum çok güzel olmuş lan. Çok güzel yapmışlar. Ananı sikim, ne oluyor?
Burası daha güzel lan.
<laughs> Berkay'dan mı geliyor polis sesi?
Evet.
Oğlum durun, Atılay da gelsin amına koyayım.